Siyah havuç çorbası tarifime hoş geldiniz. Dış kabuklarından arındırıp doğradığınız 2 adet siyah havuç, bir küçük soğan, küp küp doğradığınız 1 adet patates, 2 diş sarımsak, 1 tatlı kaşığı tuzu tencereye ekledikten sonra üzerine 1 litre su ekleyip sebzeler yumuşayıncaya kadar pişiriyoruz. Sebzeler piştikten sonra suyunu ayırıp sebzeleri mutfak robotunun içine koyuyoruz. Robotta sebzeleri püre haline getiriyoruz. İyice parçalanınca püreyi suyun içine döküp karıştırarak 5 dakika pişirin. Kremalı istemezseniz çorbaya şimdi tereyağı ekleyip eridikten sonra servis edin. Bir kaseye 100 gram krema koyup üzerine çorbadan birkaç kepçe katın ve karıştırarak kremayı çorbaya yedirin. Bu şekilde değil de kremayı çorbaya katarsak krema kesilebilir. Şimdi bu pembe karışımı çorbaya katın ve iyice karıştırıp ocağa alın. Isınırken üzerine bir çorba kaşığı tereyağı ekleyip kaynayana kadar pişirin. Değişik tat sevenler için bu enfes çorba, içinizi ısıtsın ve damaklarınızı şenlendirsin. Şimdiden afiyet olsun.